Evet kıymetli teknoloji tutkunları, icat bağımlıları. Ben Profesör Doktor Hasan ve asistanım Doçent Doktor Kübra ile beraber hayatınızı kolaylaştıracak icatlar programımızın birincisine hoş geldiniz. Efendim, ilk icadımız, diyelim ki evinizde tepsi kebabı yaptınız veya bir misafirliktesiniz. İsodun acı olduğunu öğrenmek için ne yapıyoruz Kübra Hanım?
Ne bileyim, ne yapıyor?
Yayında yıklı.
Yani böyle isodu alıyor, ikiye bölüyor.
Evet. Ondan sonra ne yapıyor? Eniştemiz böyle dilini vuruyor, dayımız vuruyor diye bu acı değilmiş. E biz bunu yemek zorunda mıyız? Artık bu sorunu ortadan kaldırdık. Yeni aletimiz isotmetre ile beraber bu sorun ortadan kalktı. Bu makine isodu yemeden acılığını ölçecek. Hemen deneyi yapalım. Bakalım. Evet. Ne yazdı? Hafif gıdıklıyor, neşeli. Gördünüz. Hemen acı olanı getirelim. Ne yazdı? Abi zehir gibi la seni kış eder.
Oo, bela sana Hasan.
Ya acı yayında yapıyoruz ya.
Evet, Hasan Bey, siz her şeyin en iyisini.
Estağfurullah Kübra Hocam. Sadece bu mu? Hayır. Diyelim ki evinize ağır bir misafir geldi Kübra Hanım. Ne yaparsınız yemek?
Boranı.
Evet, peki Boran'ı tek başınıza yetiştiremezsiniz kalabalığa. Bir yardımcıya ihtiyacınız olmazsa ne yapacaksınız?
Anamın babamın derdini Yani şimdi Boran'ı zor bir yemek olduğu için ben de haliyle yardım ederim.
Ya acık ya. Evet, o yüzden size yardımcı olarak Boranı Matik'i yaptık efendim. Boranı Matik, boranımızı yaptıktan sonra yuvalamaları tökmeye yardımcı oluyor. Hemen gösterelim Kübra Hanım. Ben tabağı tutuyor, tutun siz. Ben de hemen sensöre okutuyorum elime. Evet. İşte.
Oo, vallahi iyi abi.
Nasıl?
Çok güzelmiş Hasan Bey.
Çok teşekkür ederim. Evet efendim, bugün iki tane güzel icadımızı denedik. Bundan sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sloganımızı neydi, hep beraber söylüyoruz. Başınıza icat çıkaracağız.